Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Masumlar Apartmanı'nda sular durulmuyor. Naci ayılıp bayılıyor. Ceylan'ın ismi geçiyor. Şimdi hazırsanız önce son bölümden, sonra da gündemdeki gelişmelerden bilgiler vereceğim size. Hadi hazırsak başlayalım. Ay bugün bir enerjik uyandım arkadaşlar. Boynumun ağrısı bir hafta sonra geçti. O yüzden full konsantre, full enerji sizlerleyim. Masumlar Apartmanı 22. bölüme başlarken, daha doğrusu geçen bölümde Naci yeni dışarı çıkacakları anda bayıldı. Otel odasında başına neler geldi acaba diye düşünüyorduk. Safiye de tam elbisesini giymişti, süslenmişti ve Naci'nin ambulansla otelden çıkışını gördükten sonra Safiye'nin yaşadığı şoku, atağı gördünüz değil mi? Direkt temizliğe girdi. Direkt suçluluk psikolojisiyle annesiyle bir iki konuşması oldu. İşte bu tarz hastalıklarda arkadaşlar tetikleyen bir olay olması durumunda inanılmaz geriye gidersiniz. Yani iyileşme milim milim olurken aksi durumda bu hastalığı tetikleyen bir olay yaşadığınızda eski halinizden daha beter hale dönmeniz olasıdır maalesef. Safiye de titizlik takıntısıyla, uğursuz hissetmesiyle, kendini pis hissetmesiyle daha çok temizliğe düştü. Resmen bildiğiniz şalteri attı Safiye'nin ve ben çok korktum çünkü Naciye'ye bir şey olursa Safiye'nin geri dönülmez bir hezeyanı olacaktı. Bir insana mutluluktan bir parça verdikten sonra mutsuzluğu yaşatmak, inanın önceki mutsuzluğunu yaşamasından daha acı verici bir şey olur. Daha sonrasında Han ve İnci de Naci ile birlikte hastanedelerdi ve İnci'nin nedense Han'dan şüphelendiğini gördük ve haksız da değil. Çünkü gerçekten de biraz zaman geçirince, daha çok zaman geçirince daha doğrusu yan yanayken, aynı evdeyken Han'ın öfke kontrolünün olmadığını ve gizli bir psikopatlık izlenimi yarattığını anladık İnci'de. İnci artık eskisi gibi kör kütük saf aşık modundan ziyade daha çok gözlem yapan, daha çok sorgulayan ve ne oluyor burada diyen bir karaktere dönüşmeye başladı bu bölümle birlikte iyice. Ama şu konuda da biraz da olsa Han'a hak veriyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani canından çok sevdiği ve hasta olan bir ablası var. Zaten psikolojik sıkıntılar ve buhranlı yıllarını çöp etmiş ve öyle de devam eden bir hayat sürerken belli bir ayda tempoda gidiyor. Ama Naci sen zaten bu travmaları alevleyecek bir şekilde hayatına dahil oluyorsun ve öleceğini biliyorsun. Tamam, çok güzel bir aşk hikayesi. Ölmeden yapmak istediği, onu belki de heyecanlandıran son şey Safiye'sini görmek, onu da anlıyorum. Ama dürüst olarak mı gelseydi? Yani öleceğini başta söylese miydi? Siz ne dersiniz? Çünkü zaten Safiye için Naci yoktu en başta, farkındaysanız. Çünkü artık haber alamıyordu 20 yıl boyunca.
Ama sonradan hem kendini alıştırıp hem Safiye'yi hayata bağlama amacıyla davranıp sonradan Naci'nin ölmesi Safiye'de nasıl geri dönülmez bir tahribat bırakacak siz de tahmin ediyorsunuzdur az çok. Bu bölümde o yüzden Han'ın isyanına, sistemine ya da kızgınlığına hak verdim ben. Çünkü aynı durum bir empati yaptım. Koruma içgüdüsüyle bu tepkiyi vermeniz çok normal. Yani sevdiklerinizin canına, ruhuna, duygu durumuna zarar verileceğini bile bile gördüğünüz, her ne kadar kasti yapmasa da Naci bunu gördüğünüz zaman müdahale etmek ve onları korumak için bu tarz tepkiler verebilmeniz bence doğal. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları bırakın, okuyayım ben de. <laughs> Hepimizin de fark ettiği üzere bu bölümde cismi olmayan ama ismiyle gündem yaratan bir figür vardı. Kimdi o da? Han'ın eski sevgilisi Ceylan ve Ceylan'ın künyesi. Ben ilk başta gerçekten Han böyle künyeyle sakladı da oynadı da orada, o yüzden koltuk arasına düştü zannettim. Sonra Safiye suçu üstüne alırken anladım zaten suçu üstüne aldığını ama Han'ın ben görüştüm demesiyle şok oldum, nutkum tutuldu. Ebe Han, sen zaten bu kıza aşıksın, evlisin, boşanma arifesindeyken gidip buna yalvar yakar barışalım diyorsun. O dönemde Ceylan geliyor. Niye evinde üst katta görüşüyorsun? Git dışarıda bir çay iç kardeşim yani. Bu kadar da hayır diyememek, bu kadar da bilmiyorum ben böyle bir titreme geldi bana. Yani insanlara güvenim sarsıldı. Daha doğrusu insanlara değil de erkek milleti değil mi diye bir içimden geçirdim. Genelleme yapmak çok doğru değil ama Han gibi kör kütük aşık bir adam bile bu tarz bir ihmale, her ne kadar kötü niyeti aldatma vesaire olmasa bile Ceylan'ın İnci için yaptığı eve gelip oturması beni çok rahatsız etti. Yani sizce de çok kötü bir şey değil mi? Ve en önemlisi de Han'ın İnci'ye yalan söylemiş olması. Yani durumu kurtarmak için belki, çünkü daha büyük sonuçlara sebep olacaktı Ceylan'la görüştüm demesi, biliyorum. Belki Han'a göre beyaz bir yalandı ama bence çok büyük kara bir yalan oldu ve er ya da geç İnci bunu öğrenecek ve ilişkileri bayağı sıkıntıya girecek arkadaşlar. Geçenlerde şöyle bir yorum yapmış bir takipçi arkadaşım. Bir dizide ya da filmde silah gözüküyorsa patlar, isim geçiyorsa yakında gelir diye Ceylan karakteri kesinlikle diziye gelecek, ben eminim. Gözümde kulağımda açık, ilk size bilgiyi veren olmak için de bütün ajanlarımı piyasaya yolladım arkadaşlar. Eli kulağımdadır, bir iki bölüme Ceylan'ın silüetiyle birlikte kendisini de artık görürüz ve işler rayından çıkacağa benziyor. Naci ile Safiye'nin apartmanın içinde pansuman sahnesi, Safiye'nin Naci'yi görmesi. Ya öyle bir bakışıyorlar ki Yemin ediyorum buram buram içim ısınıyor. Böyle aşkı hissediyorum. Yani neredeyse gerçek hayatta da birbirlerine aşıkmış gibi hissedeceğim. Bayağıdır da bir dizi izlerken aşk hikayesinden bu kadar duygusal olarak etkilenmemiştim. Aşırı geçiyor bana duyguları. İkisinin de oyunculuklarını tekrar tebrik ediyorum. Apartman dairesinde tekrar Safiye'ye ertesi gün dışarı çıkar mıyız dedi. Ay dedim yine Naciye'ye bir şey olacak. Üçüncüde de çıkamazlarsa vay Safiye'nin haline. Çok şükür çıktılar da nereye <laughs> çıktılar ona da geliyorum birazdan. Bu bölümde Safiye'nin Bayram'la ve Gülben'le olan diyaloglarına çok güldüm hatta. Ben Gülben'i gerçekten böyle yanaklarını sıkıp sarılmak istiyorum. Ailemizin kızı gibi olmadı mı? O kadar tatlı mimikleri o babasıyla. Ah kıyamam 15 yaşında görüyor canım canım yapması, hayal dünyasına dalması benim böyle yüreğimi ah diyorum alsam da Gülben'i içine soksam o kadar seviyorum. Gerçekten de Merve Dizdar'ın bu yılki oyunculuk olarak bize göstermiş olduğu performans bir mihenk taşı olabilir. Zaten Ezgi Mola'yı ve diğer Burcu Biricikleri, Melisa Sözenleri, Binnur Kayalar'a ilaveten yeni bir isim olarak bu kadar güzel oyunculuğuyla gönlümüzde de beynimizde de yer elde etmesi onun başarısı. Bir de kiracı sorunsalımız var. Hepinizin bildiği üzere Esra apartmana taşınıyor. Hem İnci'ye destek olmak için, hem İnci'ye destek olmak için değil, İnci'ye destek olmak için apartmana taşınıyor. Ama gerçekten de Gülben'in hala içinde yanan aşk alevi sönmemişken Esra'nın o apartmana taşınması, Esat'la sürekli göz önünde olması Gülben adına çok üzüldüm. Her ne kadar başka bir kiracıya verme hinliği yapsa da o saf aklıyla vallahi helal olsun Gülben'e dedim o sırada. Bayram'la birlikte 2 günde kiracı buldular <laughs> apartmanı. Biz boş evleri bir yıldır bulamıyoruz. Neyse Gülben'in o eve Esra'nın gelişiyle birlikte biraz böyle moral motivasyonel olarak çökmesi ama Safiye'nin de dimdik kardeşinin arkasında durması benim gönlümü hoş etti. Bu arada size daha önce de söylediğim gibi yani ne Kırmızı Oda'daki Piraye'den ne de Masumlar Apartman'daki Esra'dan elektrik alamıyorum arkadaşlar. Yani hani kötü rolde olmaları, kötü rolde de değiller aslında ama nedense bana bir hinlik, sinsilik imajları geliyor. Böyle bir enerjilerini alıyorum ya da Gülben'imi üzüyorlar diye mi? Ama yani Piraye kimseyi üzmüyor. Ona niye tutulduk mesela? Bazı oyuncularda oluyor galiba bu. Yani seveni ya da sempati duyanı biraz azken bazı oyunculara herkes böyle kötü rolde de olsa bayağı hayran hayran izliyorlar diye düşünüyorum. Esat'la Gülben günün sonunda evlenecek söylemedi demeyin arkadaşlar. Gülben'in gerçek hayatta kimle evlendiğini merak edenler için de daha önceden çektiğim videomu aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz.
Şimdi tabii bu sahneye geçmeden önce olan en önemli sahne de Safiye'nin Naci ile birlikte çay içmeye kapının önünde karşı kaldırıma çıkması. Ben açıkçası biraz kitapçılara falan giderler diye düşündüm ama agorafobi, yani açık alan korkusu o kadar zor bir şey ki Naci aslında çok hassaslıkla düşünerek bunu yapmış. O yüzden hoşuma gitti. Safiye'ye demli çayını koyuyor. Kendi suyunu koymayı unuttu orada, gözden kaçmadı. Sonraki sahnede dolu gözüküyordu da sadece Safiye'nin suyunu koyup durmuştu. <laughs> Boş detaylara takılıyorum. Artık şöyle not ala ala izlediğim için her detayı yazasım söyleyesim geliyor size. O sahnede en güldüğüm şey de hepinizin olduğu gibi double date, yani dörtlü buluşma yapması. Esat'la Gülben, Naci ile Safiye. Esat diyor ya orada düğün ne zaman, Gülben yarın diyor. Safiye de çüş diyor ya, kahkaha attım. Yani böyle komik bir sahne olamazdı. Daha sonrasında Gülben'in hayali dünyasında Esat'a hala ne kadar aşık olduğunu bir kez daha gördük. Ve inşallah inşallah gönlünde yanan ateş Esat'ın da bunu fark edip ona doğru yaklaşmasıyla çok güzel bir yuvayla hayalindeki gibi taçlanacak sevgili Gülben'imizin. En son zaten Esra'nın apartmana gelmesiyle ben başlarımızda bir dertler olacağını, bir olay örgüsü yaratılacağını biliyordum. Ve nihayet de oldu zaten. Dizinin son sahnesinde Han çöplere Ceylan'ın kıyafetlerini ve künyesini atarken Esra'ya yakalandı. Ama ne mana Ceylan'ın kıyafetleri hala Han'da, şok oldum. Yani eski sevgilisi, evlendin sen be adam, hala niye eski sevgilinin hatıralarını tutuyorsun? At gitsin, evlendiğin günün ertesi günü bile değil, öncesinde at. Orada Han'a biraz gıcık oldum. Zaten güven problemi de yarattığı için bilmiyorum. İnci bence biraz sıkıntı çıkartacak bu Ceylan konusunda, çıkartılmayacak gibi de değil. Çünkü farkındaysanız Safiye Ceylan tuttuğunu koparır, Ceylan bırakmaz tarzı bir şeyler söyledi. Çok böyle dişli bir kadın gelecek yakında ve Han'ı paylaşılamayan erkek konumuna getirecekler dizide diye düşünüyorum. Benim bu bölümle ilgili söyleyeceklerim bu kadar canım arkadaşlarım. Gelelim gündemden başlıklara. Camdaki Kız dizi oluyor, söylemiştim. 27 Mart gibi planlanıyormuş Kanal D'de ama bir hafta gecikebilir, rötar olabilir. Burcu Biricik başrolde, Suat rolünü Tuğrul Tülek oynuyor ve şimdi yeni bir karakter daha diziye dahil oluyor. Muzo rolünde, kitabı okuyanlar bilirler. Çok sevdiğim bir oyuncu Enis Arıkan diziye dahil oluyor ama ilk başlarda eli kolu gözükecek, sonra yüzü gözükecekmiş. Yani daha dizi başlamadan spoilerını verdim arkadaşlar, hakkımı yemeyin lütfen. Erkek oyuncu da bu hafta 1-2 gün içerisinde belli olur ve dizinin ertelenme gibi durumunun olmadığı, en geç Nisan başında yayınlanacağını öğrendik. Bir dizi daha çıktı bize konuşmak için. Hadi yine iyiyiz. Bu arada canım arkadaşlarım, siz beni spoiler queen'iniz olarak kabul ediyorsunuz. Ben de sizle bu tarz dizi analizleri, kişilik testleri vesaire yapmaktan çok hoşlanıyorum. Ama Netflix'te Suç Mahalli diye bir dizi izledim. Ve bipolar bozukluğu olan bir kızın esrarengiz ölümü, aydınlatılamaması vesaire konuları var.
Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Çok dikkatinizi çekecek bir konu olduğunu eminim. Çünkü ben 4 bölümlük mini diziyi de gerçekten bir günde soluksuz izledim. Bugün yarın, bugün yarın değil de yani Perşembe, Cuma'ya kadar kanalda olur. Onu da izlemeyi unutmayın. Elisa Sem'in Esrarengiz Ölümü diye yayınlayacağım. Bunun dışında da Deniz Akademi gibi kanallarla işbirliklerine başladım. Orada daha çok sosyolog ve aile danışmanlığı kimliğimle varım ve dizilerden ziyade genel bildiğim, edindiğim tecrübeler ve bilgiler dolayısıyla sizlerin hayatına fayda sağlamak amacındayım. O tarz sayfalarda da videolarım yayınlandığında ben size duyurusunu yapacağım. İzlerseniz, yorum yaparsanız, beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'da yarın açıklayacağım kitap çekilişi ve sesli kitap çekilişim var. Onun için de bildirimlerinizi açın. Özellikle YouTube çekilişinin sonuçlarını da Instagram'dan bildireceğim. Mail atmanızı isteyeceğim. Aman aksaklık olmasın, beni bulun. <laughs> Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.